Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birleşik gaz denklemi ile ilgili sorular çözüyorduk. otuz altıncı sorumuzda kalmıştık. otuz altıncı sorumuzdan itibaren ne yapalım arkadaşlar? Sorularımızı çözmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sorumuz gözümüzün önünde olsun. Arkadaşlar dikkat ederseniz şurada E noktasında engel var. Ben hemen kalemimi, evet. E noktasında engel var. Serbest ideal pistonunuz var. Burada arkadaşlar altı virgül dört gram tam çıkmamış ama altı virgül dört gram oksijen gazınız var arkadaşlar. Şekildeki kapta sıfır derece sıcaklıkta, sıcaklığım ne kadarmış? sıfır dereceymiş. altı virgül dört gram oksijen gazı bulunmaktadır. Tamam. Kaba bir virgül iki gram helyum gazı ekliyorsunuz. Arkadaşlar kaba bir virgül iki gram helyum gazı eklerseniz bir. Miktarı değiştirdiniz mi? Evet hocam. E, sıcaklığı ne yaptınız? Sıcaklığı da iki yüz yetmiş üç dereceye çıkardınız. iki yüz yetmiş üç dereceye çıkardınız. Tamam. Buna göre son durumda gaz basıncı kaç atmosfer olur? Ee, güzel. Aynı zamanda arkadaşlar siz helyum gazı eklerken şuradaki gaz miktarı arttığı için sizin piston ne yapacak? Engele doğru hareket etmeye başlayacak mı? Yani demek istediğim şu. İlk durumda sizin hacminiz ne kadardı? iki litreydi. Yani ben şu iki birimi iki litre olarak alıyorum. Siz bu işlemleri yaptığınızda sizin piston gelip tak diye engele takılacak. Doğru mu? E sonuçta sizin o zaman gazınızın hacmi bakın ne olacak? üç birim, dört birim. Yani dört litreye gelecek. Bu yorumu yapmak önemli. Bütün öğrencilerim rahatlıkla bu yorumu yapacak. Hocam niye? Tekrar ediyorum. Çünkü sen gaz ekliyorsun. Bu bir. Doğru mu? Mol sayısı ile hacim doğru orantılıydı ya. E senin hacmin artacak. Yani senin piston şöyle sağa doğru gidecek. Doğru mu? E sen yetinmiyorsun. Bir de sıcaklığı artırıyorsun. E mutlak sıcaklıkla hacim yine doğru orantılı. E senin sonunda şu pistonun gelecek engele takılacak. E sonuçta iki litreyken hacmin olacak dört litre. Burada anlaştık mı? Anlaştık. Peki. Şimdi arkadaşlar ben verilenleri şöyle bir toparlayayım. Değil mi? bir. Arkadaşlar benim başlangıçta N bir mol sayım ne? Sadece altı virgül dört gram oksijen var. Ben mol cinsinden yazacağım. Hemen yazıyorum. altı virgül dört bölü oksijenin mol kütlesi on altı olduğuna göre iki çarpı on altıdan otuz iki. Hemen hesapladım. sıfır virgül iki mol. Bu N bir. Peki V bir hacmim ne? V bir hacmim iki litre.
Bunu zaten birim olarak almıştık. Tamam. Devam ediyorum. Başka? Başka arkadaşlar T bir değil mi? Önemli ama Kelvin cinsinden. İlk sıcaklığım neydi? İlk sıcaklığım sıfır dereceydi. O halde sıfır artı iki yüz yetmiş üçten ne olur? iki yüz yetmiş üç Kelvin olur. E peki P bir, birazcık yukarıya çıkaralım. P bir ilk basıncım. Ha, arkadaşlar serbest pistonlu kapta iç basınç yani gazın basıncı dış basıncı eşit değil miydi? Evet, eşitti. O zaman ilk durumda basıncım bir atmosfer. Doğru mu? Evet. Değil mi? Ama sizin piston gelip de engele takıldığında artık sizin iç basıncınız, gazın basıncı değişecek. Sonra ne oluyor? Sonra arkadaşlar bir virgül iki gram helyum ekliyorum. Bak şimdi. Önce helyumun bir mol sayısını hesaplayalım. M bölü M'dan değil mi? Hesaplıyorum. Ne kadar? bir virgül iki bölü M A'sı ne? dört. Bu da ne yapar? sıfır virgül üç mol yapar. Arkadaşlar siz sıfır virgül üç mol gaz eklediğinizde artık sizin toplam gazınız sıfır virgül iki mol oksijeniniz yok muydu? sıfır virgül üç molde helyum ekledik. Yaptı mı size, size sıfır virgül beş mol? Evet, tamam. Peki V iki hacminiz ne? dört litre. Başka T iki Kelvin cinsinden, bakın santigrat iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üçten beş yüz kırk altı Kelvin mi? Evet hocam. Başka ne istiyor bizden? İşte bu durumda sizin kaptaki gaz basıncınız nedir? E arkadaşlar değişmeyen bir şey kalmış mı? Yok. E ne yapacağım? Evet, sesinizi duyar gibi. Doğru. Birleşik gaz denklemini kullanacağım. Yine ne diyorsunuz? Ezber yok diyorsunuz. Harika. Ne yapacağım? İlk durumdaki paran varsa ne rahat. P bir V bir eşittir M bir çarpı R çarpı T bir. Doğru mu? İkinci durumda P iki çarpı V iki eşittir N iki çarpı R çarpı T iki. Hemen oranladım. R'leri de attım. İşim yok. Şimdi yerine yazıyorum. P bir. P bir basıncım neydi arkadaşlar? bir çarpı V bir. V bir hacmim ne kadardı? iki bölü P iki. P iki basıncını bilmiyorum ki. O halde çarpı. Peki V iki ne? Biliyorum. dört eşittir. Devam ediyorum. N bir. N bir mol sayım neydi? Önce kapta sıfır virgül iki mol vardı. Çarpı T bir sıcaklığım neydi? iki yüz yetmiş üç Kelvin'di. Bölü. Peki N iki kaba gaz ekledim ve oldu sıfır virgül beş çarpı sıcaklığım ne oldu? beş yüz kırk altı Kelvin. Tamam. Artık arkadaşlar bu işlemi yapacağız. Hemen ben kalem rengini yine değiştireyim.
Bakın şurası bir, şurası iki oldu mu? Evet hocam. Şurası bir, şurası iki. Doğru mu? Şu sıfırları atın. Evet. Şimdi biz içler dışlar çarpımı yapalım. O halde beş çarpı iki on eşittir. Şu P ikinin olduğu yerde ne var? Evet. <clears throat> Başka bir şey kaldı mı arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Şurada beş var değil mi? Şurada iki var. Tamam. beş kere iki on diyorum. Devam edelim. P ikinin olduğu yerde ne var? Şurada bir iki var. Şurada bir iki var. dört mü yapar arkadaşlar? O zaman dört P iki mi yapar? Evet. Tamam. P ikiyi çekelim buradan. P iki eşittir on bölü dört mü yapar? Evet. on bölü dört ne yaptı? iki buçuk atmosfer yaptı. Evet. Ne güzel sorumuzu çözdük. Güzel bir soru. Ve sistematik bir şekilde de çözümünü ne yapmış olduk? Yapmış olduk arkadaşlar. Hemen geçiyorum diğer soruya. İşte bir harika soru daha arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzu hemen çözümüne geçelim. Gençler, bize serbest pistonlu bir kap verilmiş. Bu kabın sol tarafında sıfır virgül sekiz gram hidrojen ve neon gazı var. Arkadaşlar serbest pistonlu olduğuna göre hidrojenin yapmış olduğu basınç P ise neonun yapmış olduğu basınç da P'dir. Doğru mu? Doğru. Çünkü piston dengelenmiş. Basınçlar eşit olacak. Sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki kapta sıfır virgül sekiz gram hidrojen gazı ve bir miktar neon gazı dengededir. Tamam. Sabit sıcaklıkta, sıcaklık da sabit, ne güzel. Musluktan bir miktar hidrojen gazı ilave edildiğinde, bir miktar şuradan arkadaşlar ne ilave ediyormuş? Hidrojen gazı ilave ediyormuş. E, tamam. Piston C noktasında durduğuna göre piston da sonra gelip C noktasında duruyormuş arkadaşlar. Bakın soru orijinal bir soru. Evet, C noktasında piston gelip duruyormuş. Tamam. Şöyle çizelim. Evet. Buna göre ilave edilen hidrojen gazı acaba kaç gramdır? Şimdi dikkat arkadaşlar. Sorunun çözümü. Önce ben neyi yazıyorum? Önce paran varsa ne rahatı yazıyorum. Sonra arkadaşlar sabitleri atıyorum. Ne sabit? bir. Sıcaklık sabit. Değil mi? Attım. R sabit. Arkadaşlar piston ister E'de dursun, ister C'ye gelsin. Serbest hareketli piston olduğuna göre sonuçta basınçlar değişecek mi? Sonuçta basınç değişmeyecek. Tamam. Demek ki benden hacimle mol sayısı arasında ilişki istiyor. Ha, ben bunu biliyordum. Doğru orantılıydı. Değil mi? Tamam.
Peki ben arkadaşlar ilk durumda şu hidrojenin mol sayısını hesaplayabilir miyim? Hesaplarım. Nereden? M bölü M A'dan değil mi? M bölü M A. O halde arkadaşlar N hidrojen eşittir sıfır virgül sekiz bölü mol kütlesi. iki çarpı birden iki. Bu da ne yapar? sıfır virgül dört mol yapar. Peki arkadaşlar neonun mol sayısını nasıl hesaplayacağım? Bakın ilk durumda buraya dikkat. İlk durumda arkadaşlar hacmim, hidrojenin hacmi ne kadar? Birim olarak alalım aralıkları. bir, iki, üç, dört. dört mü? Evet. Neonun hacmi ne kadar? üç. O halde arkadaşlar ilk durumda biz hacimle mol sayısı arasında hemen bir orantımızı kuralım. Nasıl bir orantı var? Doğru orantı. O zaman bölü. Bakın V bir bölü N bir eşittir V iki bölü N iki ise ilk durumda hidrojenin hacmi, dikkatle takip edin, dört. Peki mol sayısı buldum arkadaşlar, sıfır virgül dört eşittir. Neonun hacmi üç bölü neonun mol sayısı N iki bilmiyorum. Arkadaşlar buradan hemen işlemi yaparsak neonun mol sayısını ne buluruz? Neonun mol sayısı eşittir. dörde karşı sıfır virgül dört ise üçe karşı sıfır virgül üç olacaktır değil mi? Onda biri bakın. Onda biri ise bu da onda biri olacaktır. Ya da içler dışlar çarpımını yaparak da bulabilirsiniz. Demek ki arkadaşlar neonun mol sayısı sıfır virgül üçmüş. Geldim yazdım. İlk durumda neon sıfır virgül üç mol. Siz arkadaşlar gaz eklediğinizde, işte şimdi enteresan bir noktaya geldik. Siz hidrojen gaz eklediğinizde şu piston nereye doğru gitmiş? Sola doğru gitmiş ve C'ye gelmiş. E arkadaşlar son durumda sizin V hacminiz ne olur şimdi? iki. Bakın burada hidrojen var. Dikkat edin. Şimdi burada neonda hidrojen gaz karışımı var. Hidrojen de gönderdin ya arkadaşım. Tamam. Evet, bu durumda sizin V, şurası V iki olsun. Şu durumda arkadaşlar V ne olur? bir, iki, üç, dört, beş olur mu? C noktasında olduğuna göre. Tamam. İnşallah karışmadı. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ben son durum diyorum. Bakın son durumda ne oldu? Yine ben hacmi mol sayısını orantılıyorum. V iki bölü N iki. Arkadaşlar son durumda hidrojenin hacmi iki litre oldu. Peki mol sayısı, burada hidrojenin mol sayısı değişti mi? O tarafa ben gaz eklemedim ki. Yok. sıfır virgül dörttü. Doğru mu? Eşittir. Hacim. İkinci durumda hacim ne oldu? Senin piston C noktasına geldi ya. Senin hacim oldu beş. Bölü bu durumda N iki ne oldu?
Buradan hemen N ikiyi hesaplıyorum arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptım. sıfır virgül dört çarpı beş ne yapar? iki yapar. Değil mi? O zaman iki bölü ikiden bir mol olur mu? Olur. Ama senin ilk durumda neon kaç moldu? sıfır virgül üç. Sen ne kadar hidrojen eklemişsin demek ki? Yazıyorum. Yine kalemimin rengini değiştirdim. Eklenen, eklenen hidrojen. Arkadaşlar şimdi toplam mol sayısını sen ne buldun hidrojen eklediğinde? bir mol buldun mu? E, hidrojen eklemeden önce neon gazı vardı. Ne kadardı? sıfır virgül üçtü. Sen demek ki sıfır, pardon, sıfır virgül yedi mol hidrojen ekledin mi? Evet. Bunun kütle karşılığını istemiş. Tamam. bir mol hidrojen iki çarpı birden iki gram, gramsa sıfır virgül yedi mol hidrojen kaç gram? sıfır virgül yedi çarpı ikiden bir virgül dört gram bulunur. Demek ki ben bir virgül dört gram kaba eklemişim. Nasıl soru? Harika soru. Çözdük. Evet arkadaşlar, geldik yeni konumuza. Gazlarda öz kütle. Arkadaşlar birim hacimdeki gaz kütlesidir. Yani bildiğiniz D eşittir M bölü V'den bir farkı yok. Değil mi? Siz ilk öğretimden beri fizikten ne biliyorsunuz? D eşittir M bölü V. Birim hacimdeki kütle miktarı. Bu gaz içinde değişmez. Öz kütleye bağlı ideal gaz denklemi elde edilebilir. Birlikte elde edelim arkadaşlar. Bakın bizim ideal gaz denklemimiz ne? P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Yani param varsa ne rahat. Şimdi mol sayısı yerine bakın ben ne yazacağım? M bölü M A. E yazalım. P çarpı V eşittir M bölü M A çarpı R çarpı T. E devam edelim. Şu arkadaşlar içleri yer değiştirelim. Hacimle mol kütlesini yer değiştirelim. Bakın ne oluyor? P çarpı M A eşittir M bölü V çarpı R çarpı T. E, peki arkadaşlar benim şu yuvarlak içine aldığım ne? M bölü V. D değil mi? Yani öz kütle değil mi? Heh, işte öz kütleye bağlı ideal gaz denklemimizi elde ettik. P çarpı M A eşittir D çarpı R çarpı T arkadaşlar. Öz kütleye bağlı ideal gaz denklemimi ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Peki bununla ilgili bu uygulama yapalım mı? Yapalım. Boşuna mı yazdık o soruyu? Hemen uygulama sorumuzu çözelim. Oksijen gazının iki yüz yetmiş üç santigrat derecede basıncı bir virgül on iki atmosferdir. Basıncı vermiş. Basınç ne kadar? bir virgül on iki atmosfer.
Peki sıcaklık ne kadar? T Kelvin. Santigrat artı iki yüz yetmiş üç, yani iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç, beş yüz kırk altı Kelvin. Başka oksijen gazının öz kütlesi nedir? E peki oksijen gazının M A'sı ne? iki çarpı on altıdan otuz iki gram değil mi? Evet. Peki öz kütleye bağlı ideal gaz denklemimiz neydi? Öğrendik. P çarpı M A eşittir D çarpı R çarpı T. E, basıncım ne kadar? bir virgül on iki eşittir M A otuz iki. O da eşittir gazın yoğunluğu, öz kütlesi bilmiyorum. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alırsam Rydberg sabitini beş yüz kırk altı ile sadeleşir. Doğru mu? E, sadeleştirelim. bir, iki. Evet, devam edelim. Ha, şurası arkadaşlar çarpım olacak. Hemen düzeltiyorum özür dileyerek. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar öz kütlemizi çekelim mi? Çekelim. D eşittir. Bakalım ne kaldı? Ee, şunu arkadaşlar kolaylık olsun diye on bir virgül iki çarpı üç virgül iki yazıyorum. Bölü, bölü olarak geçen ne? yirmi iki virgül dört çarpı iki. Ha, şimdi sadeleştirmem kolaylaştı arkadaşlar. Bakın şurası bir, şurası iki oldu mu? Evet. O halde arkadaşlar şöyle yazalım. otuz iki bölü iki kere iki dört yaptım kırk. Ha, sadeleştirdim dört ile oldu sekiz. Sadeleştirdim on. Nihayet bulduk. sıfır virgül sekiz gram bölü litreymiş. Evet. Uygulamamızı yaptık mı? Yaptık hocam. Geçelim mi diğer soruya? Geçelim. Arkadaşlar bu dersimiz birazcık uzun olabilir. Çünkü konuyu bölmek istemiyorum. Diğer sorumuz. yüz elli iki santimetre civa basınçta yoğunluğu iki buçuk gram bölü litre olan gazın sıcaklığı iki yüz yetmiş üç santigrat derecedir. Buna göre bu gaz aşağıdakilerden hangisi olabilir? E, tamam bakalım. Önce birim çevirmelerini yapalım. Basınç ne vermiş? yüz elli iki santimetre civa. Arkadaşlar biz neyi biliyoruz? Bir atmosferin yetmiş altı santimetre civa olduğunu biliyor muyuz? Evet. O halde yüz elli iki santimetre pardon yüz elli iki santimetre civa kaç atmosfer? İki kat olduğuna göre iki atmosfer. Bunda orantı kurmaya gerek var mı? Yok. Sıra Kelvin sıcaklığına geldi. Ne kadarmış? iki yüz yetmiş üç derece. O zaman iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç eşittir beş yüz kırk altı Kelvin. Tamam. Yoğunluk, yoğunluğu da vermiş bana. Yoğunluk da iki buçuk gram bölü litreymiş. E diyor ki bana formülü bir zahmet uygula. Neydi formülümüz? P çarpı M A eşittir D çarpı R çarpı T. Dırıt.
Şimdi yerine yazalım. Basınç iki çarpı M A eşittir. Öz kütlem iki buçuk çarpı yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı beş yüz kırk altı. Sadeleştirdim. bir, iki. Sadeleşme var mı başka? Var. Şurası bir, şurası bir. Evet. Demek ki arkadaşlar M A eşittir iki buçuk çarpı yirmi iki virgül dörtten ben hemen kalem rengini değiştirdim. iki ile çarpsaydım kırk dört virgül sekiz olacaktı. Topla on bir virgül ikiyi elli altı mı yapar? Aynen. Ha, demek ki arkadaşlar bu gazın mol kütlesi elli altıymış. Ben mol kütlesi elli altı olan gaz arayacağım seçeneklerde. iki çarpı on altı otuz iki olmadı. otuz iki artı iki çarpı on altı otuz iki altmış dört olmadı. Sadece gitti. on iki artı dört on altı gitti. otuz altı artı altı kırk iki olmadı. dört çarpı on iki kırk sekiz artı sekiz daha elli altı buldum. Cevap Edirne'ymiş. Evet, son olarak arkadaşlar şimdi gazlarda öz kütle yorumuna bakalım. Bir beş dakikada buna bakalım. Sonra da dersimizi bitirmiş olalım. Sabit hacimli bir kap var arkadaşlar. Siz bu sabit hacimli kaba gaz ekliyorsunuz. E ne olur? Hemen biz yorumu yapalım. Bakın D eşittir M bölü V'yi yazıyorsunuz. Hacminiz sabit mi? Evet. Siz gaz eklediğiniz için gaz kütlesi arttı mı? Evet hocam. O zaman gaz öz kütlesi de ne yapar? Artar. Bitti. Yorumunuz bu. Ama nerede? Sabit hacimde. Öz kütle artar yazıyorsunuz. Bu kadar. Notumuzu aldık. Aldık. Tamam. Devam edelim. Peki ya sabit basınçlı bir kapsa? Sabit basınçlı bir kapta bakalım ne yapmış? Sabit sıcaklıkta bir miktar X gazı eklemiş. Aynı gazdan eklemiş arkadaşlar. Bakın burası önemli. Birazdan izah edeceğiz. Aynı gazdan eklerseniz arkadaşlar ne yapar? Şu piston yavaş yavaş yukarıya çıkar mı? E çıkar hocam. O zaman D eşittir M bölü V'yi yazıyorum. Arkadaşlar siz gaz ekledikçe kütleniz artar da hacim de aynı gaz olduğu için aynı oranda artar. Sizin öz kütleniz sabit kalır. Ha. Burada demek ki öz kütleni sabit. Öğrendik mi? Öğrendik. Öz kütle sabit. Peki devam edelim. B şıkkında eklenen gaz arkadaşlar. Şimdi X'in herhalde X'ten farklı olacak. Biz yorumumuza devam edelim. Eklenen gaz demiş. Ha, evet arkadaşlar bakın. Sabit sıcaklıkta eklenen gazın mol kütlesi X gazının mol kütlesinden büyükse arkadaşlar.
Şekli tekrar getiriyorum gözünüzün önüne. Şu X gazının mol kütlesi arkadaşlar M X olsun. Siz de Y gazı ekleyin, M Y olsun. Diyor ki size, sizin eklediğiniz gazın mol kütlesi kaptaki gazın mol kütlesinden büyükse ne olur? Ben size ne olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar o zaman hemen D eşittir M bölü V'yi yazdım. Hocam hacim artar mı? Artar. Ama sizin kütleniz daha çok artar. Bu nedenle sonuç itibariyle öz kütleniz artmış olur. Büyükse öz kütle artar. Çünkü kütle daha fazla artacak. Mol kütlesi daha büyük büyük gaz gönderiyorsunuz ya arkadaşlar. Bu nedenle. Şimdi X gazının mol kütlesinden küçükse evet bu kez öz kütleniz ne olur? Bir kere yazalım. Öz kütleniz bu kez azalır arkadaşlar. D eşittir M bölü V'den. Evet sizin kütleniz artar. Ama X gazının mol kütlesinden daha az eklediğiniz için kütle hacme göre daha az artar. Diğer bir ifadeyle hacim daha fazla artar. Bu nedenle öz kütleniz ne yapmış olur? Azalmış olur arkadaşlar. Burada öz kütleyi sabit gibi göstermişim. Hayır, sabit değil. Öz kütleniz burada ne yapar? Artar. Evet sevgili gençler. Üçüncüsünde bakalım ne yapmış? Sabit basınçlı kapta sıcaklığı artırmış. E arkadaşlar sıcaklıkla hacim doğru orantılı değil mi? Siz sıcaklığı artırırsanız şu pistonumuz yavaş yavaş yukarı doğru gitmez mi? E gider. Öyleyse ben D eşittir M bölü V'yi yazdım. Kaba gaz ekleyip gaz çıkardım mı? Yok öyle bir şey. O zaman bu durumda sizin kütleniz sabit mi? Sabit. Bakın yorum yapıyoruz. E, siz kabı ısıttığınız için bu serbest piston yukarıya doğru çıktığı için hacim arttı mı? Arttı. Hacimle öz kütle ters orantılı mı? Evet. Öz kütleniz ne yaptı? Azaldı arkadaşlar. Bu kadar. Bununla ilgili yorum sorularımızı bir sonraki derse bırakıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.